Herkese merhabalar. Bugün yirmi üç Aralık yeni ayını yorumlayacağım sizlere. yirmi üç Aralık saat on üç on altıda Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Genel olarak bakacak olursak bizim hangi evimize düşecek olursa olsun bu yeni ay, bizleri Oğlak olduğu için kariyer anlamında, hedeflerimiz anlamında oldukça etkileyeceğini düşünüyorum. Tabii bu her zaman e, burçlara göre de olmaz. Sizin natal haritalarınızda, ay konumlarınızda çok önemlidir. Ama en azından e, yükselen veya güneş olarak baktığımızda da e, bazı etkilerini e, görebiliyoruz. Ama natal haritalarınıza bakmanız, oradan gezegenlerle açılarını kontrol etmeniz sizin için çok daha net e, haberler verecektir size bu konuyla ilgili. Şimdi e, yükselen koçların onuncu evlerinde gerçekleşiyor. Yani kariyer evlerinde gerçekleşiyor. Ee, ve onların kendileri bazı konularda kendilerini ortaya koymakla ilgili sıkıntıları olabilir e, bu dönemde. E, Şiron orada, Jüpiter orada, birinci evlerinde ve kendilerini sanki bereketsiz hissediyor olabilirler, sıkıntılı hissediyor olabilirler, şanssız hissediyor olabilirler, sıkışmış hissediyor olabilirler. Özellikle aile hayatlarıyla ve kariyer hayatları arasında sıkışmış hissediyor olabilirler ama yeni ay e, zamanında e, onlara Uranüs'le Venüs arasında güzel açı olduğu için para gelecek gibi duruyor. Yeni ay ya da kariyer noktalarının tam uç noktasında olduğu için kariyer noktaları ile ilgili yeni başlangıçlar yapmak isteyecekler. Belki uzun zamandır yapmaya çalışıyorlar ve olmuyor ama e, belki ortaklarının bir gizli desteği, belki eşlerinin bir gizli desteği ile bu kariyerdeki sıkışıklığı ya da hedeflerinizdeki de olabilir sıkışıklığı bir destekle çözüyorsunuz ve hayatınıza aniden para geliyor. Zaten siz bu koç, pardon, boğa, akrep ay döngülerinde siz birazcık para anlamında sıkıştınız. Yani ay düğümleri sizi para anlamında bu sene biraz zorlamış olabilir yükselen koçları. Ama bu döngüde Venüs'ün verdiği destekle size yeni ay ile birlikte para akışı olmaya başlıyor. Aniden hayatınıza para gelebilir. Ani e, hızlı para girişleri olabilir.
birden gelebilir. Yani bu tarz etkiler olabilir. Ee, karde-, özellikle erkek kardeşleriyle aralarında da bir belirsizlik varsa veya erkek kardeşlerinin maddi hayatları ile ilgili yükselen koçların bir e, sıkıntılı durumları varsa, bir belirsizlik varsa da e, kardeşlerinin de bu yeni aile birlikte e, yaralarının iyileştiğini diyeyim, yaralarının iyileştiğini e, görebilecekler. Yükselen boğalara gelince, yükselen boğaların e, yeni ay dokuzuncu evlerinde gerçekleşecek. Yani uluslararası ilişkiler, uzaklara gitmek, üniversiteler, mahkeme ile ilgili sonuçlarla ilgili e, hayatlarında bazı döngüler varsa bu konularla ilgili yeni başlangıçlar yapacağı anlamına geliyor. Hmm, olumlu olan durum ise onların da kendileri sanki bu konuyla ilgili, hedefleriyle ilgili ani şeyler yapacaklar. Zaten onlar ay düğümleri bu sene onları e, ilişkiler anlamında sarsmış, yormuş. Ama onların da sosyal çevreden gelecek veya uzaklardan gelecek olan bir destekle bu yeni ayda sıkışık olduğu alanlarda, özellikle onların psikolojileri sıkışık olmuş bu dönemde, ama gelecek ufak çaplı paralar, para girişimleri, e, psikolojileriniz ne kadar sıkışık olsa da hani ilişkilerden aldıkları yaraları e, ne kadar sıkışık olsalar da bir miktar parayla, biraz desteklenen parayla e, çözecek gibi duruyorlar. Onların e, sosyal çevrelerinden veya uzaklardan gelecek olan e, destekler onların da kardeşleriyle arasının, belki okul hayatlarının düzelmesine, desteklenmesine vesile olacak. E, sosyal çevrede hayal ettikleri, sosyal medya ile ilgili olabilir, sosyal gelirlerle ilgili olabilir. Hayal ettikleri her ne varsa onları şifalandıracakları veya kardeş destekleriyle ya da yakın çevre destekleriyle daha uzaklarla ilgili, yurt dışı ile ilgili mesela bir başlangıç yapmak istiyorlarsa bu yeni ay onlara fayda getirecektir yükselen boğalara. Yükselen ikizlerin yeni ay sekizinci evlerinde oluyor. Onların sekizinci ev miras gündemleri ve eş gelirleriyle ilgili durumlardan bahsediyor. Yani banka borçları, ortaklı paralardan da bahsediyor. Onların da kariyerlerinden gelecek bir destek, bir durum var. Onlara para getirecek gibi duruyor. Yeni ay Jüpiter'le zorlu açıda aslında yeni ay zamanında. Jüpiter biraz bereketle alakalı olduğu için bereketi kısıtlıyor ama içinden de bu sıkıntının, kısıtlamanın içinden de destek var. Mars da destekliyor aslında yeni ay anında bizleri. Mars yükselen ikizlerin birinci evinde yeni ay zamanında. Yani kendileri aksiyona geçmek istiyorlar. İş hayatları ile ilgili belki geçmişten gelen sıkıntılar var, zorlu durumlar var. Ama kendileri aksiyona geçme, geçerek bu sıkışık bereketsizlik durumunu aslında bir noktada da çözüme ulaştırıyorlar. Ee, dediğim gibi onların kariyer evlerinde Neptün ve Juno var ve onlara böyle sanki Venüs de destek veriyor ve Merkür de orada. Sanki hani borçları ile ilgili bir dönüşüm, hani bir eyleme geçip sonucunu almak gibi destekli bir durumda var. Hani her ne kadar Jüpiter sıksa da o bereketsizliği, diğer yandan da harekete geçiyorum ve sonucunu alıyorum gibi bir destek de var gökyüzünden. Ve Uranüs de Venüs'le on ikinci evlerinden destek verdiği için Kuzey Ay düğümüyle birlikte hani böyle aniden aklınıza bir fikir gelebilir, kalıcı bir fikir gelebilir veya daha önceden yapmak isteyip de yapamadığınız, hep aklınızda böyle dolaşan bir fikir olur. Bu ödemeler, borçlar, bankalar, eş gelirleri ile ilgili varsa, böyle aniden aklınıza gelen fikirler varsa bunları güzel değerlendirin bence. Çünkü bu e, size hayat kazandıracak bir durum gibi duruyor. Yükselen yengeçlerin e, yedinci evlerinde gerçekleşiyor yeni ay. E, Onların da eşlerinin belki de hayatında bir kariyer başlangıcı, yeni bir döneme girmek gibi e, bir durum söz konusu olabilir. Daha çok yükselen yengeçlerin eşlerine fayda sağlayacak bir yeni ay. Onun eşlerinin kariyerleri daha genişleyecek. Eşlerinin sosyal çevresi genişleyecek ve oradan sosyal gelirler elde edebilecek potansiyel de var. Ay düğümleri yükselen yengeçleri bu yeni ayda destekliyor. Ve oradan da güzel hareket edecekler. Neptün onların en tepesinde, evet, kariyerlerini göremiyorlar, hedeflerini göremiyorlar, nereye gideceklerini belki de uzun zamandır bilmiyorlar. Jüpiter Koç'a girdi, biraz onları zorlayarak giriyor. Hani büyütmek, genişletmek anlamında sanki bir miktar zorlukları da var gibi duruyor. Ama Bu yeni başlangıçlar noktasında en çok onları destekleyecek olan Uranüs olacak ve Kuzey Ay düğümü olacak. Eşlerinin veya partnerlerinin veya ortaklarının desteğiyle birlikte onlara oldukça güzel paralar gelecek diye düşünebiliriz yükselen yengeçleri. Yükselen aslanlara gelecek olursak, yükselen aslanların yeni ay altıncı evlerinde gerçekleşiyor. Onların iş hayatlarında yeni başlangıçlar, yeni belki de e, hareketler, yeni bereketler e, gerçekleşebilir. Hani iş hayatı yoksa bile yükselen aslanların şu anda günlük hayatlarında yeni bir ivme kazanacak e, hayat duruyor onların önlerinde. Yani şu dolunaya kadar olan sürede yükselen aslanlar e, oldukça hareketli bir gündeme doğru evrilecekler. Tabii e, her şey kolay mı oluyor? Olmuyor maalesef. Ama onların hani bu hareketler çok kolay, hızlı gerçekleşemeyebilir. Çünkü Jüpiter sıkıyor bir yandan. Ama Venüs, Merkür, Uranüs'e olumlu açı yaptığı için ve Kuzey Ay düğümüne de olumlu açı yaptığı için bir yandan da hani tam istediğim kadar hız alamıyorum, istediğim gibi hareket edemiyorum dese de yükselen aslanlar, Uranüs bir yerden de ani kariyer hedefleri getirebilir. Hedeflerini aniden akıllarına gelen durumlar olup hızlıca harekete geçebilirler. Mars da onların sosyal evlerinde e, sosyal çevreleriyle ilgili e, emeklerinin karşılığını alacaklar gibi duruyor. Neptün onların sekizinci evlerinde, sekizinci evde e, ortaklı gelirlerden hayallerini ettikleri başlangıçları yapabilecekler gibi duruyor yükselen aslanların. Yükselen başakların ise beşinci evlerinde yeni ay gerçekleşiyor. Yükselen e, başaklara ve güneş başaklara e, sanatsal faaliyetler, varsa çocuklarıyla ilgili gündemler, e, onların hedeflerini ya da sanatla ilgili ya da şansla, şans oyunlarıyla, borsa piyasalarıyla ilgili e, yeni başlangıçlar yapmak, yeni hedefler belirlemek konusunda e, yükselen başakları gökyüzü ve yeni ay destekliyor. Onlar bu alanlarda, yani çocuklarının kariyer hedeflerini belirlemek istiyorlarsa evet, bu yeni ay onlar için e, destekleyici. Çocuklarını uzaklara göndermek istiyorlarsa yurt dışı bağlantısı veya üniversite bağlantısı ile ilgili e, yeni ay onlara oldukça destekli geliyor. E, En tepelerinde Mars Retro, onların da böyle borçları, gelirleriyle ilgili, ortaklı gelirleriyle ilgili göremedikleri gündemler varsa Mars da geçmişten gelen e, hedeflerini gerçekleştirmek üzere önlerine koyacak gibi duruyor e, diyebiliriz. Yükselen terazilere gelecek olursak, yükselen terazilerin dördüncü evlerinde e, gerçekleşiyor yeni ay. E, bu da şu demek, yani onların aile hayatlarında bir hareketlilik var, yeni başlangıçlar var. Onlar da aile hayatlarıyla ilgili yeni başlangıçlar, e, belki ailelerinin veya kendi ailesinin veya ailesiyle ilgili kendisinin yapmak istediği başlangıçlar varsa bunu oldukça güzel gerçekleştirebileceği gibi duruyor. Özellikle ailesinin veya ailesinin ortaklarının gelirleriyle ilgili veya miras gündemleriyle ilgili çok güzel e, gündemler var e, yükselen terazilerde. Onlar da hmm, ortaklı gelirlerle ilgili yeni başlangıçlar yapabilecekler gibi duruyor diyebiliriz. Evet, yükselen akreplere gelince yükselen akreplerin üçüncü evlerinde yeni ay gerçekleşiyor. Yani onlar yakın çevreleriyle ve kardeşleriyle yeni başlangıçlar ya da kardeşlerinin, kuzenlerinin de olabilir bu, yeni başlangıçlar yapmasına belki de destek olacak. Belki kardeşleri evlenecek, onlara destek verecekler. E, uzun zamandır belki kardeşleri evlenmek istiyor. Onların e, önünü açacak gibi duruyorlar. Yani e, yükselen akreplerin gündemlerinde yakın çevre, kardeş, şu da olabilir, zihinsel faaliyetleriyle ilgili gündemler olabilir ve onların çok hızlı aniden e, gündeme geldiğini görebiliriz. Yani bu Oğlak olduğu için yeni ay aslında e, hani hedef yine e, kariyer ya da e, hedeflerimiz, yani hep bu döngüden geçecek, amaçlarımızı gerçekleştirmek gibi duruyor. E, yükselen akreplerin de e, kardeşleriyle ilgili, yakın çevreleriyle ilgili ya da yakın çevreleriyle birlikte işte belki ortak bir şey yapmak istiyorlar, onları gerçekleştirebilecekler. Sanatsal faaliyetlerle ilgili ya da şanslarıyla ilgili de Neptün onları ve ortakları çok güzel destekliyor. Zaten yükselen akrepler ilişkilerden sınandılar bu sene. Belki çoğu yükselen akrebin evlenmek istedi, evlendi ya da bunlarla ilgili olumlu gündemler var gökyüzünde. Ama Mars sekizinci evde para konusunda belirsizlik veriyor onlara. Hani ne yapacaklarını bilmiyorlar ama Şiron da burada günlük hayatlarında veya iş hayatlarında emeklerinin karşılığını alacağımızı teminatını veriyor diye düşünebiliriz. Yükselen yaylara gelecek olursak yeni ay onların ikinci evlerinde, yani onların e, parayla ilgili yeni başlangıçlar var gündemlerinde. Parayla ilgili yeni başlangıçlar yapmak isteyecekler. İş hayatlarından e, onlara ani gelecek olan gelirler var. E, Mars onların yedinci evlerinde eşlerinin belki geçmişten retro olduğu için geçmişten gele, gelecek olan alacakları var olabilir. Şanslarını oldukça fazla zorluyorlar yükselen yaylar ve burayı dönüştürmeye çalışıyorlar. Özellikle eşleriyle ilgili şansı dönüştürmek için uğraşıyorlar. Yine önlerinde bir belirsizlik durumu var ama dediğim gibi iş hayatlarından beklentileri, yani onların günlük hayatlarından olmalı ki orayı destekleyecek gibi duruyor yeni ay. Yani yükselen yayların gündeminde yeni ayı parayla ilgili destekliyor ve parayla ilgili gündemleri var. Yükselen oğlakların kendileriyle ilgili başlangıçlar yapmak istiyorlar. Kendilerini daha çok ön plana çıkarmak istiyorlar. Belki çok fazla uzun zamandır kendilerinin ortaya koyamadılar ama şimdi bu saatten sonra, bu dönemden sonra daha fazla ortaya koymak isteyecekler. Onların da şans oyunlarından, borsa gelirlerinden, sanatsal faaliyetlerinden, hiçbiri değilse aşk hayatlarından, aşk hayatları ile ilgili yeni başlangıçlar var gibi duruyor. Belki sosyal çevrelerinden tanıştıkları bir insanla yeni bir başlangıç yapabilirler gibi duruyor yükselen oğlaklar. Mars onların altıncı evinde retro yapıyor. Yani geçmişten gelen bazı sıkıntılar var gibi onların ya da geçmiş gündemler iş hayatlarında tekrar ortaya koyulmuş.
Ve bunları şifalandırmak için, iyileştirmek için ya da düzene sokmak için uğraşıyorlar diyebiliriz. Yükselen kovalarınsa e, yeni ay on ikinci evlerinde gerçekleşiyor. Bu da e, akıllarında var olan gerçekleştirmek istedikleri yeni hedefler var diyebiliriz. Bunları şu an için gerçekleştirmekte zorlanıyorlar ama bir on beş gün içinde, yani ay dolunaya gitmeden, dolunay fazı gerçekleşmeden önce bu akıllarındaki şeyi başlatırlarsa işlerinin çok daha hızlı büyüyebileceğini düşünüyorum. Ee, onlar bu yeni ay ile birlikte zihinlerindeki eskide kalmış şeyleri dönüştürüp yeniye yeni bir başlangıç yapabileceklerini düşünüyorum. Ee, yükselen kovaların ve son olarak yükselen balıkların on birinci evlerinde gerçekleşiyor. Onların da sosyal çevresiyle ilgili hedefleri var, amaçları var, e, beklentileri var. Bunu kardeşleriyle birlikte ya da yakın çevreleriyle birlikte, arkadaşları da olabilir bu. Bunu hızlı bir şekilde gerçekleştirebileceklerini düşünüyorum. Eğer sosyal medya ile ilgili bir iş yapmak istiyorsanız bu yeni ayda planlayıp dolunaya gelmeden ay bunu gerçekleştirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok hızlı gündem gelir o zaman. O yüzden hani yükselen balıkların yeni ay başlangıcı sosyal çevrelerinden geliyor ve onları yakın çevreleri oldukça destekliyor. Dördüncü evlerinde yeni ay anında e, Mars var ve retro yapıyor. E, ailelerinde biraz zorlu, aileleriyle ilgili zorlu gündemler yaşıyor olabilirler ama e, bunları da iyileştirmek için oldukça şanslı bir dönem. Belirsizlik var evet, ama bu belirsizliği lütfen kafanıza takmayın. Çünkü bu e, zaman içinde e, düzelecek ve bu ailedeki kriz Ocak sonundan sonra e, sizin hayatınızda bitecek diye e, söyleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup beni desteklerseniz, beni dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve like atarsanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.